Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 22 Eylül Pazar günü koçlar, açtım fincanınızı. Şöyle görün. Fincanınızda aydınlığa çıkıyorsunuz. Maddi sıkıntılarınız artık tamamen bitiyor. Hayalini kurduğunuz şu toplu parada şu 15-20 güne kadar gelecek. Size de bir telefon gelecek o parayla alakalı. Siz kendinizi bırakmışsınız, başkalarına çok üzülüyorsunuz. Kendinizi bir köşeye atmışsınız. Başkaları için maddi ya da manevi çok üzülüyorsunuz. Ok gibi lafları sokmuşsunuz sanki birine. Yani artık kendine gelsin diye mi ya da farklı nedenden dolayı mı? Ok gibi bir lafları sokup kenara çekilmişsiniz. Kısa kısa yollarınız var. İki tane toplu paranız var orada. Ufak ufak. Toplu paralarınız size doğru gelecek bu yaptığınız işlerle alakalı. M harfinden de büyük bir destek göreceksiniz. Yan yana çıkmış. M, E. Bu bayan da olabilir, erkek de olabilir. Sanki ağzında bir kilit olan birisi var. Ne konuşmak istiyor ne de ileriye dönüp bir şey bahsetmek istiyor. Çok aceleciliğinden dolayı kaybeden bir bayan yüzü çıktı. Çok aceleci, aşırı. Yani kendine dur demesini bilemiyor. Yani hemen istiyor. Herkes her şeyi hemen istiyor. Karşı tarafta bu sefer zorlanıyor. O yüzden dolayı hep bitiş, hep bitiş, bir şeylere kavuşamama. Ne sevdiğine, ne alacağı şeylere, ne yapacağı hayatla alakalı bir şeylere kavuşamayan bir bayan yüzü çıktı ama ben şanssızım diyor kendine. Şöyle sorsanız şanssızım diyen bir bayan yüzü çıktı. Sabır olmadığı için çoğu şeyi kaybediyor. Bir iş sevinci yaşayacaksınız. Yani bir işe başlayacaksınız, sözünü alacaksınız. Ondan sonra gayet de iyi şeyler olacak hanenizin içinde. Cebinizdeki paranın ne kadar olduğunu bilemiyorsunuz. Neden bilemiyorsunuz? Yatırımınızı yapmışsınız ama ne kadar kazandıracağını bilemiyorsunuz. Yani bir tane mi alacaksınız, üç tane mi alacaksınız, beş tane mi alacaksınız? Bunu kestiremiyorsunuz. Yani bekliyorsunuz sonuç almak için. <clears throat> Kafanızdaki soru işaretleri tamamen aydınlığa çıkacak. Bir özlem giderme olacak bu akrabalarınızla ya da sevdiklerinizle bir özlem giderme var. Geceniz gündüzünüze dönüşüyor. Sizin beklentilerinizin inşaatla alakalı, ev yaptırmayla alakalı, kendi yaptıracağınız şeyler Ekim'de. Ekim'in orta ve sonlarına doğru. Başında başlar karar vermeniz kendinizle alakalı, sonuna doğru adımınızı atmış olursunuz. Biraz gribim, kusura bakmayın. Sizden haber alamayan kişiler sanki böyle haber almak için elinden geleni yapıyorlar ama siz de mahsusdan kenara çekmişsiniz kendinizi. Sizin hayatınızı merak eden çok fazla insan var. Bilinçli olarak kenara çekmişsiniz kendinizi. Traktörle bir yere gideceksiniz. Bir arazi gibi, tarla gibi bir yere gidiyorsunuz. Traktör çıkmış önünüzde. Birileri size yardıma çağırıyor ama kendi işinizden dolayı belki gidemezsiniz, belki de gitseniz de kısa vakit olarak gidebilirsiniz. Uzun saatler gidemeyebilirsiniz. Menfaatsiz, sizden hiçbir şey beklemeyen dostlarınız var. Onlar sizin için çok kıymetli. Daha fazlasını yapasınız geliyor. Öyle yapınca yani karşınızdaki kişiler çok nadir görüşüyorsunuz ondan. Bu dostlarla nadir görüşüyorsunuz ve cılkı çıkmamış. O yüzden kıymetli dostlarınız. <clears throat> Uzun zamandır göz göze gelmediğiniz bir kişiyle göz göze geleceksiniz. Bir yeri devredeceksiniz siz. Yani o da battığınız bittiğiniz için değil. Belki şehir değiştireceksiniz. Belki o işten sıkıldınız. Belki bağlayıcı işler istemiyorsunuz artık. Gezip tozmak için hem işim olsun hem gezeyim tozayım diye. Ama sabah böyle sabahtan akşama kadar 12 saat 13 saat çalışılan ve öyle iş yapılan şeyleri tercih etmeyeceksiniz. Belki esnaflık gibi bir şey olabilir. Tercih etmeyeceksiniz artık çünkü yıllardır çalışıyorsunuz. Bir yorgunluk da var. E harfi sizi düşünüyor. İsminde, soy isminde E harfi olan biri.
Gözlerini doyuramadığınız kişiler var etrafınızda. Sizin ufak ufak yaptığınız şeyler göze gelmiyor. Yani sizin ufak ufak yaptığınız şeyler çocuklarınıza, anne babaya bunlar kesinlikle sayılmıyor. Onlar daha büyük şeyler bekliyorlar. Evdir, arabadır, tarladır. Yani bir şeyler bekliyorlar. Öyle ufak tefek altınla, bilezikle, künyeyle veya ne bileyim 10 bin 20 bin parayla sevinecek kişiler değil. Çünkü artık yeterince çektik diyen kendilerine göre haklı olan kişiler var. Bir soğukluk o yüzden dolayı devam ediyor. Varlık içinde yokluk çektiriyorsunuz diye aile problemleri, sıkıntıları var. Mal paylaşımına, mülk paylaşımına gidilmediği için. Birinize nasip olacak. Komple bir bina alacaksınız siz dükkanıyla beraber. Burası eski bir yere de benzemiyor. Sıfır. Altı dükkan, üstü böyle sanki evler var, daireler var. Birinize bu nasip olacak. Belki başka bir yeri satıp da oraya alma gibi, değiştirme gibi bir şeyiniz de olabilir. F harfi isminde, soy isminde F harfi çok büyük bir hayal kırıklığına uğratmış sizi. Evlilik adına. Evet, içinizde bir yangınlar var, yok değil. İçinizde çok fazla bir yangın var. Gece farklı, gündüz farklı birisi var karşınızda. Gündüz muhteşem, çok iyi davranıyor size ama gece bambaşka bir kişiye dönüşüyor. Bir resmi bir yerde bir işlemleriniz olacak sizin. Yani bir yerlerde bir imzanız, bir toparlanmanız olacak. Hızlandırmalı bir şeylerin içine doğru gidiyorsunuz.
5'i gösteren biri var. Ya 5 hafta ya da ayın 5'i ya da 15'ine kadar bir vakit isteyecek. Borçlarınız taksite binecek. Tamamen çünkü birinizin çok büyük bir borcu var. Bir anda kapatmanız da mümkün değil bunu. Bir şekilde o taksit taksit ödenecek bir borçlarınız var. Korktuğunuz gibi bir şey olmayacak aslında. Şimdilik bu kadar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.